Merhaba arkadaşlar. Euro üç D nokta com sitesinin hazırlamış olduğu sualtı animasyon derslerinin onuncusuyla karşınızdayız. Bu dersimizde hava kabarcıkları malzemesini yapacağız arkadaşlar. Hemen boş bir slota geliyorum. Diffuse rengimi beyaz olarak ayarlıyorum arkadaşlar. Specular değerimi yetmiş, Glossiness değerimi de şu şöyle kırk gibi ayarlayacağım. Opacity değerimi otuz beş yapıyorum. Gördüğünüz gibi Maps kısmına giriyorum arkadaşlar. Reflection kısmını işaretliyorum. Buradan şu kaplamayı bunu seçebilirim. Base kısmını şu şekilde yapalım. Evet, şu şekilde idealdir arkadaşlar. Daha sonra tekrar bir denizaltımı tutmam gerekiyor tabi burada. Evet. Şu grubu açalım. Daha sonra şuradaki süper spreyi tutalım. Ve bu materyalimizi buraya atayalım arkadaşlar. Daha sonra tekrar grup yapalım bunu. Okey. Daha sonra <clears throat> şu kısma geliyorum. Biraz şöyle animasyonumu play edeyim. Evet, şu malzemelerimi şuraya atayacağım. Bunları da atıyorum. Ve daha sonra animasyonun ilk karesine tekrar geldim. Denizaltımı tekrar tuttum. Ve AutoKey açıyorum arkadaşlar. Animasyonun son karesine geldim. Ve daha sonra şu şekilde sahnemi terk edene kadar şu şekilde animasyonumu bitirdim. Başa dönelim. Ve bir play yapalım.
Evet. Animasyonun herhangi bir karesine bir render daha alalım. Şuralarda iyi gibi. Buralarda bir render alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, renderımız sonuçlandı. Gördüğünüz gibi artık son halini vermiş olduk animasyonumuzun da. Su kabarcıklarını da yapmış olduk bu şekilde. Malzemesini de yapmış olduk. Fakat diğer e, render almadan önce atladığımız bir şey vardı. Şu kısımdaki to side kısmını işaretlememiz gerekiyordu arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Şu anda arkadaşlar artık animasyonumuz tamamlandı. Animasyonumuzu başa alalım. Tekrar bir play edelim. Şu an gördüğünüz gibi denizaltımız animasyonu tamamlıyor ve bitiriyor. Evet. Şu an gayet güzel oldu. <clears throat> Bunu arkadaşlar render etmek için buradaki Active Time Segment kısmını arkadaşlar sıfırdan üç yüze kadar alacak arkadaşlar eğer burayı işaretlersem. Range kısmından burada istediğim bu kısım arkadaşlar <clears throat> istediğim kareler arasında render almamı sağlıyor. Yani elli ile yüzüncü kareler arası veya sıfır ile yüz, sıfır ile üç yüz arası, yüz ile iki yüz arası gibi. Burada istediğim kareler arasında render al-, alabiliyorum. Burada ise, ise Active Time Segment, yani sıfır ile üç yüz şu an aktif olan <clears throat> segmentlerimiz bizim. Bunu işaretliyorum arkadaşlar. Animasyonun tüm karelerini render edeceğim için. Daha sonra Render Output seçeneği var arkadaşlar. Burada Files kısmını tıklıyorum. Burada <clears throat> belgelerimin içindeki arkadaşlar üç D Max klasörünün içindeki Render Output klasörünün içine alacak veya istediğimiz yere de buradan alabiliriz renderımızın çıktısını. Burada <clears throat> dosyamızın ismini yazıyorum arkadaşlar. Su altı animasyonu diyelim. Burada formatlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hangi formatta istiyorsak onu <clears throat> alıyoruz arkadaşlar burada. M O V olabilir veya A V I olabilir arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz A V I gibi olabilir. Biz bunu <clears throat> A V I olarak alalım. Ve kaydet diyoruz arkadaşlar.
Daha sonra şu şekilde kaliteyi ve buradaki kodek ayarlarımız var arkadaşlar. <clears throat> Buradan da onları ayarlayabiliyoruz. Kalitesini ayarladık. OK diyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde render ayarlarımı da yapmış oldum. Basit şekilde, en basit şekilde yapmış oldum. Ve artık son olarak bize kalan render düğmesine tıklamak kalıyor arkadaşlar burada. Render düğmesine tıkladığımız zaman sıfırıncı kareden üç yüzüncü kareye kadar render alacak Max ve bize animasyonumuzu A V I çıktısı olarak verecek arkadaşlar. Bu dersimizin arkadaşlar böylece sonuna gelmiş olduk. Su altı animasyon derslerimizin son bölümünde yapmış olduk. Şu an için arkadaşlar bu dersi bitirmiş durumdayız. Animasyon derslerimiz sürekli devam edecek arkadaşlar. Şimdi tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler, iyi çalışmalar.